Ve diyor ki devamında Katelehum Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yed'uhum ilel kelimeti tevhid ve hiye la ilahe illallah. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam bunlarla savaştı. Niçin savaştı? Lailaheillallah için savaştı. Bugün Lailaheillallah için savaştı diyorum ha. Bu kelime bu kadar basit olsaydı bu müşrikler bu kelimeyi söylerdi arkadaş. Söylerdi, çok basit bir kelime. Lailaheillallah de çık. Ama bunlar sözün eri olduğu için, kelimenin ne manaya geldiğini bildikleri için diyorlardı ki arkadaş bizim Allah'la bir problemimiz yok. Biz zaten Allah'a ibadet ediyoruz. Siz yanlış anlıyorsunuz bizi. Adamların dedikleri bu. Ama bizim müşrikler ne yapıyorlar? Bizim müşrikler tam tersi. Bir tanesi çıkıp diyor ki işte bu kelimeyi söyledim mi artık tamam bitti. Sen artık git küfür işte. Sen şunu yap, sen bunu yap, sıkıntı yok. Arkadaş tamam da bir vecibeyi terk eden insanla savaşılır diyor İbn-i Kudam el-Hanbeli. Bir vecibe ya. Cihadı terk eden bir kavimle savaşılır diyor. Ve Ebubekir radıyallahu anhu'nun fiiline baktığımız zaman ne diyor sonunda? Savaşı kazandıktan sonra bazı insanlar onun yanına geliyor. Diyorlar ki tövbe etmek istiyoruz. Diyorlar ki tövbenin tek şartı var. Sen diyeceksin ki bizim ölülerimiz ateşte, sizin ölüleriniz cennette. Siz bizden aldığınız ganimetleri vereceksiniz, biz size vermeyeceğiz. Bak, yani siz müşriktiniz ha. Siz ateşe gittiniz bizimle savaşırken diyeceksiniz. Buna itikad etmeden biz sizden tövbeyi kabul etmeyiz diyor. E ne anlaşılıyor buradan? Demek ki Lailaheillallah diyen bir kavimle savaşılır. Bir vecibeyi bile terk etse savaşılır. Arkadaş, bir vecibeyi bile terk etse savaşılır. Yani adam tutturmuş bir Lailaheillallah kelimesinin zahiri lafzına. Ya ne manaya geldiğini sor diyoruz. Mesela ben kendim yaşadığım bir şeyi anlatayım. Biriyle tartıştım. Dedi ki Lailaheillallah kelimesini adam söyledi bitti. Dedim ki manası önemli mi senin için? Dedi ki önemli tabii dedi, yani manasını da bilmesi lazım. Normalde kelimenin manasını bilmeden söylemek icmayla geçersizdir arkadaşlar. Ama bizim bugünkü zındıklar bunu da geçiyorlar yani. Hemen çevirdim bir tane adam. Dedim abi kusura bakma bir şey soracağım. La ilahe illallah'ın manası nedir biliyor musun dedim. Efendim dedi, ben dedi anlamadım dedi ne demek istediğini. Dedim la ilahe illallah'ın ne olduğunu biliyor musun? Dedi bilmiyorum dedi. Bak ben de adama dedim sen buna Müslüman diyorsun değil mi? Evet dedi, ben Müslüman diyorum. Ben dedim şehadet ederim sen müşriksin yani. Niye? Allah'ın kafir dediğine Müslüman, Müslüman dediğine kafir dediğin için yani. Ne diyeyim ben sana yani?
Yani bu kelimenin bir bedeli var, bir karşılığı var. Siz sadece men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Başka hadisler de var. Men kâle la ilahe illallah kefere bime yu'bedu min dunillah. Kim la ilahe illallah der, Allah'ın dışındaki tağutları inkar ederse, tapılan şeyleri inkar ederse diyor, malı canı ne olur? Haram olur diyor. Başka hadiste işte kim bu sözü ihlaslı bir şekilde söylerse diyor. Başka hadiste sıdık üzere söylerse diyor. E arkadaş sen bidatçısın o zaman yani. Bir kelimenin zahirini alıp ne diyorsun? Diyorsun ki bu kelimenin manası bitti. Men kâle la ilahe illallah dehalel cennet dedim, bitti. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. O zaman buna ne derler biliyor musun? Buna şunu derler. O zaman Allah Azze ve Celle'nin doksan dokuz tane ismini ezberleyen adam müşrik dahi olsa cennete girer mi? Yahudi bile olsa cennete girer mi? Bunun mantığına göre girer. Gittim doksan dokuz tane ismi ezberledim. Bitti. Tamam artık sen cennetliksin. Ama ulema bunu demiyor. Diyor ki meseleyi anlayacaksın, idrak edeceksin, yaşayacaksın diyor. Anlayacaksın, yaşayacaksın diyor. Yoksa bu kelimenin sana hiçbir faydası olmaz diyor. Arkadaş bunlar şu fetvayı veriyorlar mesela. Diyorlar ki sarhoş diyorlar veya uyku halindeyken diyorlar. Bir adam karısını boşarsa bu kadın boş olmaz diyorlar. Niye? Çünkü ne dediğini bilmiyor. Tamam da bu adam böyle ne dediğini bilmiyorsa, bu eğer hüküm geçersiz oluyorsa tevhid gibi, insanın geliş gayesi gibi bir kelime nasıl geçerli olur onu anlayamıyoruz yani. Yani bunlar tamamıyla nedir? Tamamıyla saçmalıklar silsilesidir. Evet. Devam ediyoruz. Ve dedi ki vehiye la ilahe illallah. Peygamber Aleyhisselam'ın onları çağırdığı din la ilahe illallah'tı. Buna rağmen. Vel muradu min hazi kelimeti ma'naha. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yani onları çağırdığı şey manasıydı. İçindeki şeylerdi. Nefi ve ispattı. Yoksa bu kelimeyi sadece mücerret olarak söylemek değildi diyor. Ve devam ediyor. La mucerretu lafsiha. Yoksa lafzı değildi. Şeyh'in dediği bu. Zaten şeyhin üzerinde durduğu mesele bu. İnsanların şüpheleri. Evet. Vel kuffarul cuhalul ya'lemune ennel muraden nebi sallallahu aleyhi ve sellem bihaza kelimeti huve ifradullahi teala. Ve diyor ki kafir ve cahil olanlar bile bu kelimenin manasını bildiler. Bu kelimeden kastedilenin Allah'ı birlemek olduğunu bildiler. Bunun kalbin ameli olduğunu bildiler. Oraya getirecek. Şimdi bizim diyor ki mesela geçmiş peygamber zamanındaki cahiller diyor, bak aşağılıyor onları. Cahiller, kafirler bile bunun manasını bildiler, idrak ettiler, anladılar ki bu iş kalpte biter.
Şimdi devam edecek. Bime yu'bedu min dunihi ve beratu minhu. Ve yine bildiler ki Allah'ın dışında her şeyin iptalini kabul ettiler. Ve bunlardan beraatin de olmasını kabul ettiler. Bunu müşrikler söylediler ha. Fe innehu lemme kâle lehum ve Peygamber aleyhissalatü vesselam da onlara ne yaptı? Kulu la ilahe illallahu. Dedi ki la ilahe illallah değil. Çünkü müşrikler bunun bu manaya geldiğini biliyorlar. Yani müşrikler olduğu gibi anladılar. Dediler ki bu iş kardeşim, bu iş öyle sadece bu kelimeyi söylemek kurtulmak manasına gelmiyor. Bu iş kalbin işidir. Yani bunu kalben iman edeceksin. İtikadın işidir bu dediler. Ve Allah'ın dışında tapılan her şeyi inkar edeceksin dediler. Ve ondan beraatini ilan edeceksin dediler. Ve devam ediyor. Onlar da dediler ki siz ilahları tek bir ilah mı kıldınız dediler peygambere. Onlar da dediler ki bu ne acayip bir şeydir. Yani siz ilahları tek bir ilah mı kıldınız? Bu ne acayip bir şeydir. Şimdi şeyh devam ediyor. Diyor ki feize arafte, eğer ki sen bunu da bildiysen, Peygamber aleyhissalatü vesselamın davet ettiği kelimeyi bildin. Müşriklerin de bu kelimeyi bildiğini bildin. Bunları bildin sen. Hepsini öğrendin. Ve ilahları tek bir ilah kıldı. Bu ne acayip bir şeydir dediklerini de bildikten sonra ve kafirlerin, cahillerin bile bu kelimeyi bildiğini de bildin. Fel acabu mimmen yedda'il İslam. Kendini İslam'a nispet eden, İslam iddiasında bulunanların söylemleri ve bunu bilmemeleri ne kadar acayip. Yani elin müşriği bildi, elin kafiri bildi, cahili bildi ama kendini İslam'a nispet eden bu insanlar ne dediler? Bunlar dediler ki bilmiyoruz dediler. Veya bildiklerini iddia ettiler ama bilmiyorlar. Ne kadar acayip bir şey değil mi diyor. Demek kendi döneminde böyle meseleler çok olmuş. Yani ne olmuş kendi döneminde? Kendi döneminde demek ki oradaki insanlar da aynı la ilahe illallah'ın manasını bilmemiş. Arap olsun, Acem olsun fark etmez ki. Cahil cahildir yani. Ve devam ediyoruz. فَعَجَبُ مِمَّنْ يَدَّعِي الْإِسْلَامَ وَهُوَ لَا يَعْرِفُ مِنْ تَفْسِيرِ هَذَا الْكَلِمَةِ. Ve ilginç olan, biraz önce benim de dediğim gibi, İslam iddiasında bulunan insanların bu kelimenin manasını bilmemesi. Ne kadar ilginç. Yani elin cahili, elin kafiri bildi ama bizim günümüzdeki müşrikler bilmiyor yani. Ve bilmemeyi de kendine mazeret görüyor. Subhanallah yani. Bunu nasıl anlayabiliriz arkadaşlar? Bunu şöyle anlayabiliriz mesela. Hani bugün sen Mekkeli müşriklerden bahsettiğin zaman ne diyorlar mesela dışarıdakiler? Onlar ne kadar aşağılıyorlar değil mi? İşte onlar puta tapıyorlardı, onlar şöyle yapıyor, helva yapıyorlardı. Helva yaptıktan sonra acıkınca onu yiyorlardı. Bunlar doğru şeyler ama sizin anladığınız gibi değil. Asıl putperest sizsiniz ya. Her köşe başında bir put var. Her evde bir put var.
Sizinki çağdaş putlar, onlarınki geçmiş putlar. Onlar en azından rububiyeti o putlara vermiyorlar. Siz rububiyeti de onlara veriyorsunuz. Nazar boncuğu takıyorsunuz, zararı faydayı ondan bekliyorsunuz. Gidiyorsunuz Atatürk putu asıyorsunuz, gidiyorsunuz ona tazim gösteriyorsunuz. Bize yardım et. Bu yeni gelenler muhafazakar, bize yardım et. Ey Atatürk gibi şeyler söylüyorsunuz. Anıtkabir'e gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? İlahınıza dua ediyorsunuz. Ya sizin yaptığınız daha böyle e, cahilce bir şey yani. Siz onların yaptığına ne şaşırıyorsunuz? Onlar bunu bin dört yüz sene önce yaptı. Siz sözde işte çağdaşlık geldi, teknoloji geldi, şu geldi, bu geldi. Maalesef sizin onlardan hiçbir farkınız yok.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.